Evet arkadaşlar, e, bu G T A beş Online'da öyle bir şey buldum ki akıllarınız gidecek. <laughs> Ya bana denk geliyor. Bunu ben e, uzun zamandır üzerinde çalışıyorum. Ve en sonunda başardım arkadaşlar. Bunu nasıl yaptım, nasıl bu hale getirdim, şimdi ben size tek tek anlatacağım. Lakin öncelikle şuraya bir gelelim baba. Şimdi babacığım burada, tamam mı? Şöyle bir para kazanma olayı var. Lakin şuna girdiğimiz zaman, tamam mı? Bunları böyle yapmanız gerekiyor, bu bir, tamam mı? Buradan hızlı bir şekilde para kazanmak için şunu, bunu, bir de bunu almanız gerekiyor. Şimdi babacığım, peki abi ben oyundayken sadece para kazanıyorum. Bunlar yavaş yavaş ilerliyor ben, ben oyundayken. Yani sezon içerisindeyken bunlar yavaş yavaş ilerliyor. Burada para birikiyor. Güzel. Peki abi ben sana desem ki sen oyunda olmadığın halde hani on üç dakika sonra şey çıkıyor ya, seni sezondan atıyor. Yani seni sezondan attıktan sonra ne oluyor abi? Ee, oyundan düşmüş oluyorsun. on üç, on üç dakika sonra oyundan düştükten sonra tekrar X tuşuna veya herhangi bir tuşa bastığın zaman, bilgisayardan bahsediyorum veya PlayStation'dan, neyse işte. O zaman server'a tekrar girmiş oluyorsun. Sen sanıyorsun ki, bak şimdi gel. <laughs> Sen sanıyorsun ki ben oyuna girdiğimde oynadıkça bunlar yükseliyor. Yok baba, öyle bir şey yok. Şimdi sen bunları, tamam mı? Nasıl söyleyeyim abi? Ee, bunları böyle yavaş yavaş kendi halinde ilerlemesini halen istiyorsan, ama sen on üç dakika boyunca hiçbir şekilde karakterini oynatmadan sezondan düştüğün zaman senin karakter havada asılı kalıyor abi. Oyundan düşmüyorsun aslında. Sezondan düşmüş oluyorsun. Senin karakterin havada asılı kalmış oluyor. Hiçbir tuşa basmazsan ne oluyor abi? Bütün iş yerlerin çalışmış oluyor hala. Çünkü sen oyunun içindesin hala. Yani oyundan tamamen çıkmış değilsin. Bunu kafana yaz. Abi peki benim iş yerlerime saldırı yapabilirler mi? Ben havada asılı kalıyorum ya, on üç dakika sonra e, sezondan düştüm ama oyundan çıkmadım. Tamam, para kazanmaya devam ediyormuşum. Eyvallah, güzel. Peki benim iş yerlerime saldırırlar mı? Nereler mesela? Burası. Mesela burası. Night Club, yani gece kulübü. Buraya saldırı olur mu? Ben havadayım. on üç dakika hiç ellemedim karakterime. Oyundan düştüm. Benim iş yerime saldırırlar mı? Asla. Öyle bir şey yok. Peki.
Nerelere saldırabilirler? Hiçbir yere. Ya ben kasa taşıdım. Tamam, güzel taşıyor. İşte on üç dakika sonra ellemedim. İnter şeyden, oyundan, serverdan düştüm. Düş, ne olmuş? Peki oraya saldırırlar mı? Yok, saldırmazlar. Abicim oyunun mantığı bu. Yani oyunun mantığı şöyle. Aslında bu. Oyunun mantığı şöyle de olabiliyor. Yani sen hiçbir tuşa bak. Ben hiçbir tuşa basmadım şu an. on üç dakika sonra bunu böyle bekleyeyim abi, tamam mı? Sonra sezon beni havada asılı bırakıyor. Yani sen diyor, ben diyor sezondan attım diyor. Atmıyor abi aslında. Sen o çarpıya basmadığın sürece seni atmıyor abi. Sen o sezondasın hala. <laughs> Yani sen bu, e, G T A'da hiçbir iş yapmadan, ama dediğimi unutmayın, gece kulübünü geliştirmeniz gerekiyor. Yani geliştirmeniz gerekiyor derken şunlardan bahsediyorum abi. Bakın gelin abi. Ben biraz uzun konuşuyorum. Neden? İyi anlatmak için. Şimdi bu iş yerini aldıysan veya şunu veya bunu. Ya bu iş yeri zaten kaç tane iş yeri var abi? beş tane iş yeri var değil mi? Zaten ikisi ee, birisi otomatik doluyor. Hangisi daha bu otomatik doluyor? Dur bakayım. Şuradan bir bakayım abi. Herhalde şu olması lazım abi. Bu. Bir tanesi zaten boşta kalıyor. Veya iki tanesi boşta kalıyor. Sonra buradan e, şey yapıyorsun. Neydi abi o? Şu. Buradan teknisyenlerden kaç taneymiş abi? beş tane bizde var. Tamam, beş taneyse o zaman şöyle yapalım abi. Burada bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi abicim bu yedi taneden iki tanesi boşta kalıyor abi. Bizde iki tane adam var ya. Şimdi yani o beş tane adam var normalde ama beşi doldurduğu zaman ikisi boşta kalıyor ya. İkisini bunlardan birini atamamız gerekiyor diyelim. Şuna atamıyoruz da şu ikisini atayabiliyoruz. Veya buna buna atabiliyor muyuz la? Bir bakalım, dur bakalım arkadaşlar, hepsine bakalım. Neredeydi abi o? Şuradan. Bakalım abi, atabiliyor muymuşuz? Nerede abi? Şu. Ha? Dur bakayım. Abi bu adam bakalım hangisine. Onun üstüne gelecek olan var mı? Bakayım bir. Varmış abi. Demek ki o kaldırabiliyormuş yani. Şu şu abi, şu işte ya. Şu. Bunu diyorum ben. Dur bakalım. Baştan bakalım. Şunun üstüne gelecek olan var mı bakalım. Şuna bastık yok. Buna bastık yok. Buna bastık yok. Buna bastık. Ha. Tamam abi, varmış. Güzel. Önemli değil, varmış. Benim bildiğim birisi otomatik geliyordu ama hangisi olduğunu bilmiyorum abi. Neyse abi. Benim anlatmak istediğim bu. Ama dedin ki abi sen, yani diyelim ki mesela abi şu Şuranın abi adam beşini doldurmuş. İkisi boşta. İkisine adam vermemiş. Ama ben on üç dakika boyunca oyundan oyuna girmedim. on üç dakika sonra oyundan düştüm. Oyuna girmedim. Bu ikisine vermedim. O zaman abi ne oluyor biliyor musun? Sadece bu dördü, beşi dolu kalıyor. İkisi boşta kalıyor. Yine aynısını yaparsın abi. Şuraya gelirsin. İkisini verirsin abi. Şu ikisini verirsin. Ondan sonra onları doldurur. Benim size tavsiyem abi, satarken tamam mı? Toplu halde satın. Yani şuranın hepsi, burasının, buranın hepsi ne kadar veriyordu abi? bir milyon altı yüz doksan mı öyle bir şeydi. En son hatırladığım. Bilmiyorum abi. Yani abi anlatmak istediğim, siz gayet iyi anladınız. Siz akıllı insanlarsınız. Ben sizleri çok seviyorum. O yüzden anlatmak istedim. Şimdi abi, peki abicim ben ee, doldurdum tamam mı? Burayı da ma- tamamen doldurdum. Tek bir şeyle satmak istiyorum. Nasıl satacağız abi? Abi burada sana zaten oyun bir tane araç veriyor. Şu ufağı veriyor da. Sen şu gavuru alacaksın. Şu canavar var ya, bu canavar. Abi bu canavarı alırken çok dikkat etmen gereken şeyler var. Mesela yukarısına şey koymayacaksın abi. Ee, bir tane roket atar var. Şu arkadaki beyaz var ya abi. O beyazı bir de öne koyuyorsun abi. Ne dedi abi o? Bir bakalım. Bu muydu abi? Yok abi. Bu da değil. Şu mula. Hadi lan. Ha. Bu değil abi. Bu değil. Şu olsa gerek. Bu da değil. O zaman şu. Ha. Bunu koyma abi. Bak bunu koyarsan. <laughs> Bunu ben koydum tamam mı abi? Köprünün altından Allah belasını versin geçemedi. Köprünün altından geçemedi abi. Takıldı kaldı. O yüzden bunu koymayın abi. Şunu koyun. Yani bu beyazı koyun abi. Bu beyaz köprünün altından rahat bir şekilde geçiyor. Bu ne işe yarıyor biliyor musunuz abi? Kornaya bastığınız zaman arkaya bomba atıyor abi. Arabada geldiği zaman ona bir yapışıyor abi. Bom bir patlıyor, ortalık inliyor. Bu geri çıkartmak için bir şey abi. Bunu kesinlikle ve kesinlikle bu kamyona takın abi. Ondan sonra satışa gidin. Benim buradaki amacım, buradaki <laughs> anlatma amacım şundan çık abi. Buradaki anlatma amacım abi, o dediğim gibi yani sen karakterini tamam mı şöyle bırak abi. Bırak. Düşsün sezondan ya. Sen çarpıya basmadığın sürece. Yani diyor ki seni sezondan attım. Aslında atmıyor abi. Çarpıya bastığın zaman sezon, seni sezondan atmış oluyor. Sen o çarpıya basma. on beş dakika sonra veya on üç dakika sonra oyundan sezondan düştüğün zaman basma abi çarpıya. Saatlerce öyle beklesin oyun. Ya oyun açık kalsın. Sıkıntı yok. PlayStation'da olur. Bilgisayarda olur. Tamam mı?
O şekilde kalsın. İki gün elleme abi. Veya şöyle yap. on üç dakika sonra oyundan düştün ya. Abi gece düş. Mesela sabaha kadar önce bir yaz, fiyatı bir yaz. Yani la bana ne kadar verdi ben oynarken, ne kadar yükseldi, atıyorum abi yedi yüz bin verdi burası. Gece kulübünden bahsediyorum. yedi yüz binlik e, malzeme birikmiş buraya, depoya diyelim. Abi ha, şu yeşilden bahsediyorum, aşağıda sağda bak. Bu kadar birikmiş diyelim. Abi sezondan düştüğün zaman sen o çarpıya basmadığın zaman, tamam mı? Önce o fiyatı bir oraya bir yaz. Yani bir yere bir yaz veya bir ekran görüntüsü al. Lan bir milyon on bin var şu an. Ben sezondan ellemeyeyim. on üç dakika sonra düşsün sezondan. Bir gece boyunca bekleteyim. Bakalım benim oradaki fiyat artıyor mu artmıyor mu abi? Araştırın abi. <laughs> Ben yalan sevmem. Benim başıma geldiği için ben bunları hep araştırıyorum abi. O yüzden abi oturduğum yerde oyun oynamasam da ben para kazanmak istiyorum diyen arkadaşlar, bu video tam sizlik. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın ama Dacia Direksiyonu alacak olan varsa alsın bak, on üç bin beş yüze veriyorum ha. Birisi demiş ki ya yıkatsaydın alırdın. Araba mı lan bu? Araba mı bu, bu yıkayacağım ben bu direksiyonu. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.